Olan vatandaşım, sen ihtiyaçlıysan devleti yöneten bizler senden özür diliyoruz. Seni eğer ihtiyacı hale getirmişsek bunda kusurumuz var. Senin ihtiyacını gidermek de bizim sorumluluğumuz. Sana lütufta bulunmuyoruz. Onlar bir veriyorsa biz iki vereceğiz. Hakkın, hakkın olduğu için vereceğiz. Bunlar kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle bu ahlak bitecek. Sanki lütufta bulunuyor. Yahu kimin parası bu? Milletin parası. Milletin parası. Bana ne dediler biliyor musunuz? Dedim ki benim ihtiyacı olan annelerimiz çocuklarını İstanbul'da gezdiremiyor. Bu sosyolojik olarak tespitli. Ben dedim 0-4 yaş arası olan çocuğu olan anneleri çocuklarıyla birlikte İstanbul'da ücretsiz toplu taşıma vereceğim dedim. Çıktılar. Sayın Cumhurbaşkanı çıktı. Miting alanlarında ne dedi biliyor musunuz? Kimin parasını kime veriyorsun dedi. Zannediyor kendi parası. Ben de dedim vallahi milletin parasını millete veriyorum. Sana ne? Sana ne? Şimdi İstanbul'da 350 binin üzerinde anne o kartı kullanıyor. 350 bin anne. Peki süt dağıtacakmış, hani dağıtıyor mu diye çıktı açıklamalar yaptı. Doğru, biz süt dağıtırken milyonlarca litre süt dağıttık. 200 binin üzerinde çocuğa. Milyonlarca litre. Ama biz sütü dağıtırken Allah'ın kuluna göstermedik. Göstermedik. Fark burada. Evet, sevgili genç arkadaşım, 100 bin öğretmenimizi de biz atayacağız. Biz atayacağız. Cumhurbaşkanı adayımız hemen gelir gelmez düzenleyeceğimiz ilk konulardan birisi 100 bin öğretmenimizi atamaktır dedi. Biz gözü yaşlı öğretmen istemiyoruz. Gözü yaşlı öğretmenin olmadığı yerde iyi eğitim olur. İyi eğitimin olduğu yerde gelecek nesil güçlü olur. Ben bir devlet yöneticisi olarak ben sırtımı bu memleketin gençlerine yasladığım zaman kendimi huzurda hissediyorum.
Diyorum ki biraz küçükleri, biraz yaşalmışları kenara koyalım. 15-30 yaş arası gençlerimizin sayısı bu ülkede tam 21 milyon. 21 milyon. Gözlerine bakıyorum, onları görüyorum şu anda. Birçok burada kızlar var, erkekler var, gençler var. Neyse arada abim de kaldırıyor ama sen değilsin yani 15-30 yaş. 15-30 yaş. 21 milyon Avrupa'da 9. ülke olur. Sevgili gençler, size çok güveniyoruz, çok. Çok güveniyoruz size. Çok güveniyoruz size. Gençler, bu sürece siz sahip çıkacaksınız. Gençler, siz bu süreçte doğruları arkadaşlarınızla, ailelerinizle paylaşacaksınız. Gençler, siz birliğin gücüne güç katacaksınız. Gençler, aceleniz var biliyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Size bir an önce bu memleketin yönetimini güçlü bir şekilde yakın gelecekte emanet etmek istiyoruz. Gelecek gençlerindir. İşte
Gençliğin umudu Kılıçdaroğlu. Gençliğin umudu Kılıçdaroğlu.
gençler, Cumhurbaşkanımız Sayın Kılıçdaroğlu diyor ki benim gençlerim hayallerini bu topraklarda kuracak. Tabii yurt dışına gidebilir, gezebilir, eğitim alabilir, başka ülkelerde kariyer de yapabilir. Ama hayallerini bu ülkede kuracak. Bu ülke cennet, cennet. Ama bu ülkede hatalar yapıyoruz. Bakın Burdur Gölü, Salda ve biz Burdur denince aklımıza göller gelir değil mi? Biz hemen bilim kurulu kuracağız. Bu memleketin cennet köşesi Burdur'un bu sorununu akılcı, tarımdan hayvancılığa, bütün hususlarda alacağımız güçlü tedbirlerle bu sorunu çözeceğiz. Bu Burdur'da yaşanan özellikle içme suyu sorununu devlet olarak ele alacağız. Isparta'daydım, dedim ki Ali Orkun Başkanımız bizim için neyse Isparta Belediye Başkanı hangi partideyiz bakmayız. O da bizim için o. Bize yapılanı bunlara yapmayacağız. Bize yapılanı asla yapmayacağız. Çünkü memleketin kardeşim belediyesi, Güzel hemşerim, gördüm o bayrağını, kurban olayım sana. Gördüm, tamam. Geçen seneki şampiyonluğunu kutluyorum Trabzonspor'un. Gördüm seni, kurban olayım, tamam. Yoruldu, yoruldu, sabahtan beri kaldırıyor. Yoruldu, benim Trabzonlu hemşerim var orada. Şimdi bakın, işte bu söylediğim bütün tedbirleri alırken memleketimizin her köşesine bu özenle bakacağız. Depremde güçlü şehirleri hep birlikte var edeceğiz. Akıldan, bilimden yana olacağız. Sevgili dostlar, bugün Avukatlar Günü. Bütün avukatlarımızın bugününü kutluyoruz. Hak, hukuk, adalet yolunda onlara çok ihtiyacımız var. Önümüzdeki seçimde de onlara çok ihtiyacımız var. Türkiye Gönüllüleri sitemize girin. Sandık güvenliğinde bizimle işbirliği yapın. Tabii ki siyasi partilerimizin bu konuda çabası olacak. Ama Türkiye Gönüllüleri üzerinden büyük bir organizasyonu da hep birlikte inşa edeceğiz. Başta avukatlarımız olmak üzere hepinizi oraya davet ediyorum. Şimdi Ramazan ayı, hepinizin Ramazanı mübarek olsun. Hepinizin evine bolluk bereket gelsin. Arınma ayında memleketimiz bütün kötülüklerden uzak olsun. Kötü insanların aklından uzak olsun. Milletimizi Allah korusun. 86 milyon insanımızın kardeşliği daim olsun. Ülkemizde 15 Mayıs sabahı her şey çok güzel olsun. Çok güzel olsun. Çok güzel olsun. Ali Orkun Başkanıma teşekkür ediyorum. Onun bu güzel şehrinde hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kalın sağlıcakla. Kalın sağlıcakla. Sağ olun, var olun.
Bizler de başkanımızın konuşmalarına